Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Son zamanların gündemi olan Yalı Çapkını dizisi Seyran ve Ferit'in kamera arkası görüntüleriyle karşınızdayım. Son zamanların gündemi o reytingi olan bu dizide Seyran ve Ferit acaba barışacaklar mı? Bu konu her birimizi çok meraklandırıyor. Büyük bir heyecanla bekliyoruz. Eğer videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenip bana yorum kısmında yazmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler.